Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonunu izlemeye devam edeceğiz. Ama öncesinde arkadaşlar size kendi kanalımı göstermek istiyorum. Göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu Brawl Stars kanalına arkadaşlar aboneyim olmuşum zaten gördüğünüz gibi Brawl Stars'a. Bu videodan sonra arkadaşlar, tabii benim videomu izledikten sonra benim kanalıma gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun adı 1000 IQ Gale, Yıldız için Troll, El Brawlers, Brawl Stars 2020 Funny Moments and Fail diye yazarak bulabilirsiniz. Tabi o and dediğim yere şöyle o işareti koyarsanız Moments'la Fails'ın arasına bulabilirsiniz diyorum. Ve bu arada Brawl Stars 292 bin abone. Onu bir 300 bin yapabilirsiniz. Brawl Stars sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi bu size kendi kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Kanalımda gördüğünüz gibi bir sürü videom var. Bu ana sayfamda şimdi 4 tane videom çıkmış. Gördüğünüz gibi YGYB Emircan 28 aboneydik arkadaşlar. Sonra bir baktım ben gittik böyle, ondan sonra bir bakmışım 27'ye düştük. Bir sonra bir baktım 26, sonra bir baktım 25, 25'ten üstüne çıkamadık. 28'e çıkmıştık. Onda da olmadı. Gördüğünüz gibi burada bir sürü değişik videom var arkadaşlar. En alttan bakıyoruz. Yani ilk videom Brawl Stars oynadım. İlk videom diye bir videom var arkadaşlar. 37 görüntülenme. Brawl Stars karakterlerin güç. Brawl Stars oynamışım. PUBG oynamışım arkadaşlar. Brawl Stars, Minecraft, CSGO Mobile, Buster Archero diye bir oyun denemişim. Grow Pad uygulamasını tanıtmışım. Johnny Trigger oynamışım. Ve benzeri bir sürü şey yapmışım. Sonra Sonic sezon diye bir sezon çıkartmışız. Falan filan. Hatta Creative Decoration, yani diğer adıyla Fortnite'ın mobil versiyonu diye bir oyun arkadaşlar. Ve ben bunu yapmışım. O zamanlar montaj yapmadım arkadaşlar kapak resmine. Şimdi montajları yapıyorum. Direkt olduğu gibi yüklüyordum videoyu. Çekip yüklüyordum. Roblox oynamışlıklarım falan filan vardı. Tabi o zaman koronavirüs yok ama o Roblox videoları zaten uzun arkadaşlar. Birinci, ikinci bölüm olmuş sebebi zaten aslında birleşik hepsi. De şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Devamını çekmediği için ben o yüzden ayrı bölüm yaptım. Sonra teker düşünmeye çalıştım. Kurt adam oluyoruz. Wolf the Order, Roblox falan filan. Geçelim şimdi Roblox'ları. Gene Brawl Stars'a dönmüşüm arkadaşlar. Kaybolan karakter bir videom mesela bir ay önce yüklemişim. 16 görüntülenme. Niye böyle bir şey olmuş bilmiyorum. Sonra Max Spike'la Sprout'u kapıştırmışım. Spike'la Sprout'un şeyini. Ama o bile şey yani. Brawl Stars animasyonlarını çekmişim, o 9 görüntülenme almış. Mesela Gale'in yeni savaşçı Gale Brawl Stars güncellemesi diye baktığımız zaman arkadaşlar zaten ben en son montajları yapmaya ne zaman başladım? Şey videolarına başladım sanırsam.
Evet. Şu Brawl Stars TikTok videoları, hani şu var ya 8.52 bir ay önce 24 yöntem. O videodan sonra hep kapak resimleri koymaya başladım arkadaşlar. Sadece şu 3 tane videosunda yok. Hatta şu 4. 4 yok. 5 tanesinde yok. 6 tanesinde yok. Zaten onlarda da şey var. Ben kendim çektiğim için kapak resimleri yok. Birkaç 6 7 tanesinin. Ama şu Brawl Stars TikTok videoları. Bu yeni karakter Nani. Bunu yapmak imkansız Brawl Stars. Brawl Stars TikTok videoları ve benzeri videolar bir şey var. Mesela animasyonu daha çok seviyorsunuz. Beğendiğim videolar falan var ama biz videolarımı böyle arkadaşlar oynatma listesi şeklinde yapacağım. Merak etmeyin. Orada zaten gitar var gördüğünüz gibi, gitarla ilgili bir video beğendim. Neyse, biz bir oynatma listesi çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi bunları boş verelim ve ana sayfamıza geri dönelim. Bu arada LGS son 19 gün kaldı. Güvenle çalışmayı unutmayın. Ben de çalışıyorum. Videoyu çekiyorum. Yüklemesine başladık, çalışıyorum arkadaşlar LGS'ye. Siz de LGS öğrencisiyseniz çalışın. Dersleri aksatmayalım arkadaşlar. Kim bilir belki ileride koronavirüsün tedavisi bulunamaz, edemez. Sağlıkçılar bulamazlar, edemezler. Bayağı bir kişi nüfus gider. Yeni bir nüfus doğar. Herkes aklı başına gelir. Biz çalışırız, biz buluruz belki koronavirüsün formülünü arkadaşlar, belli olmaz. Neyse şimdi videomuza geçelim. Kanalımı da gösterdim. Bu arada ben bu ders çalışma şeyini niye söyledim bilmiyorum ama boş verin. Propes, Tara'nın pazarı. Propes'in adı Tara'nın pazarı ya, oradan. <laughs> Ben oraya tıkladı. Attı direkt oraya şey yaptı. Aha. Dynamite. Oha. İyi bir Dynamite'miş bu. Zıpladı. En yakında olduğu için ona gitti. Çok akıllıcaydı. Duvarla durdurdu. İyi hareketti. Oha, koltuğun oraya atlayacağını biliyordu herhalde. O yüzden yaptı. Tık bunu. Bazı takım arkadaşlarınız var arkadaşlar şu sıcak bu haritada. Yani az önce gösterilen haritada. Bakın. Bu haritada bunu çok yapıyorlar. Takım arkadaşınız eğer tikse. Bütün oraya şeylerini atıyorlar. Hatta siz tek bile olsanız ben de yapmışlığım var bunu. Siz bile olsanız yapabilirsiniz bunu. Bütün bu mayınızı atın oraya. Çünkü böyle yay falan yay oluyor bu. Lanında geçerli bu. Direkt karşıdaki takım direkt atlıyor arkadaşlar. Bütün takımlar oraya atladığı için orayı bombalayıp onları öldürmek daha mantıklı. Ay, bayrağı bile gitmedi.
Oha, Penny. Penny alır ki. Penny'nin hepsi vurma özelliği çok fazla. Sektirdikten sonra bayağı fazla vuruyor. Mortis. Ay, meteor düştü gitti.
Heavy machine gun.
Çok güzel ultiye. Adamda yavaş savaş vardı burada. O dikkatimden kaçmadı. Crow'la dostlamaya çalışıyor. Crow hiçbir şey yapmıyor. Boş boş bekliyordu. Bakın. Crow'un yaptığına bakın arkadaşlar. Leon dost olmaya çalışıyor onu öldürmek için. Ama basıyor aksesuarını öldürüyor. Kuşa bak ya. Crow'un lakabı kuş benim gözümde arkadaşlar. Crow kuş diyeceksiniz. Bu arada bu taktiği benim de yapmışlığım var. Sportta böyle sonunculuğa falan kalmadım ama ikinciliğe kalmak için yapmışlığım var. Önümüzde Poco vardı. Beni öldürebilecek 8 yüklü bir Poco. Robot de 8 yüklü bir Poco'suna. Bir dakika, 5 yüklü falan da arkadaşlar o Poco. Ben gittim Sprout'tum tabi o zaman Sprout'u çıkart. Ne zaman çıkartmıştım ben Sprout'u? Bir iki hafta önce falan çıkartmıştım. Yok ya, birkaç bayağı bir oldu mu, bir dakika. Bir 2-3 hafta oldu arkadaşlar ben Sprout'u çıkartalı da. Sprout'la ilgili şimdi yaptım o hareketi. Duvarla Poco'nun önünü tıkadım. Robot Poco'yu öldürdü. Zaten Poco'nun canı da azdı. Robot otomatikmen ondan sonra bana geldi. Ben hemen oradaki yükleri aldım. Robotu da kestim. Birinciliği aldık yani. Yok bir dakika, birinciliği almadım. Bull vardı karşıda. Ben duvarla Bull gelemesin diye tıkamıştım. Sonra Bull tak life attı. Böyle dörtlü duvar tam ortada. Dört köşe, dört kenarda boşluk. Gerisi şey, sadece ortasında şey olan duvar haritası var ya. O haritada tıkamıştım ortayı. Bu Bull gelemesin diye ama Bull beni sıkıştırıp öldürdü sonra. Aha, iyi hareketti.
You're welcome.
Gloom and doom.
Akıllı Piper.
Oh, too bad.
Eğleniyor şu an bunlar kendi çaplarında. Supercell yapmayın diye muayene şey yapıyor arkadaşlar. Yapmayın. Savaşın diye Supercell müdahale ediyor. Meteor atarak üstlerine. Oyun. Yani daha doğrusu oyun müdahale ediyor. Ama geri insan da oyunu dinliyor ve onları trolleyip oraya gazın içine atlıyor. Sonra da öldürüyor. Aha, Crow çok iyi. Bir dakika, onlar o nasıl öldü? Zaten oha. Gitti El Primo. Oo, tam son anda hançer değmiş.
Hashtag no filter.
Rosa'nın tokatlaması. Tik alacak ki bunu. Tik ikisini de alır. 16 yüklü tik. 10'luk bir olsa ne yazar abi bak. 16'lık tik. Yani 10'luk bir olsa bile ikinci atışı burada iyi yapabilir. Ya bir şeyler yapabilir. Yani ilk atışıyla bir şey çıkaramaz. Jesse. Jesse'yi de aldı lan. Onu da aldı. O Dynamike acaba birinci olur mu? Merak ettim. Bence birinci olacaktı o. Jacky'ye gönderdi. Bul.
Give me some sugar.
Tam 10 yük olunca arkadaşlar şey animasyon aklıma geldi. Bir tane animasyon vardı ya.
Bless your heart.
Ama hani o animasyonda şeydi arkadaşlar. Bu 10 yüklüydü falan filan. Böyle bu tikli dost olmaya çalışıyordu. Tik onun yanına gidiyordu. Tik öyle düşüyordu. Sonra 2 yüklü tik. O geldi aklıma. Oha. Ne yapıyor bu?
Get out of here! Hey, what happened? Are you kidding me? Huh? Do it. Do it! Come on!
Aha. Burada bir Gale. Az önceki animasyonu sanırsam izlemiştik ama.
Never too old to be a bit bold.
Bunu izlemedik. Abi bir dakika, bunu da izledik herhalde.
Wowza!
Bu ne? Bunu izlemedik. Oha. Birinin aksesuarıyla birleştirmiş. Oradaki taret vuramıyor. Ama buradaki taret vuruyor.
I like trees.
İkisi birden vurabilseydi arkadaşlar çok güzel şeyler olabilirdi.
Sorry.
İkisi birden vursaydı gayet güzel olurdu.
I like trees.
Crow uçar, Crow uçacak bunu. Tam da o anda meteor geliyor, oha. Sprout kendini duvarıyla ittiriyor. Crow da ölüyor. Hadi bak.
Mind your manners.
Hayır tren.
Oh, my stars.
Get over here!
Tara çok iyi iş çıkardı. Birinci ki bu Tara. Ne oldu lan? Oha. Top öyle gitti, duvarın içinden geçti ve gol oldu. What? Önünü tıkamışlar arkadaşlar ya. Bu nasıl bir işsizlik?
Bir dakika, onu nasıl çekmişler lan? Sprout da böyle duvarı ittire ittire kırmış olamazlar çünkü Sprout'la yapamaz ki bunu. Ya Sprout'la yaptı arkadaşlar ya da başka bir şeyle. O sabit yerdeyken onu değiştiriyor, robotu oraya gönderiyor ama önü çıkıyor. Bir şey yapmasın diye robot da ölüyor. Ölmez ki bunlar. Akıllı Piper.
Sorry, noob.
Aslında Piper'ın akıllılığından değil de bu geri zekalı arkadaşlar. Bu Bull'un geri zekalılığından kaynaklanır. Bu geri zekalı bir hamle yaptı. Direkt ileri atıldı. Saldırgan bir karakter olduğu için bu.
Be free!
B'ye bak. Zaten bine bine vurur hemen.
Come get it.
Neyin kafası oğlum bu? Üf. Abi şu canın gözükmemesi cidden sıkıntılı oluyor arkadaşlar ya. Bakın bak. Emz'in canı şu an gözükmüyor ama 5050 herhalde. Ya da 5450 bile olabilir. Her şey olabilir oradaki rakam. 0, 1, 2, 3 olabilir yani. Kendi öldü. Abi yaşıyor. Kahraman bir B. Oh, sonunda kurtardı kendini. Akıllı bir. Brawl Star gol attı. Bir dakika, ne yaptı bu, bir dakika. Onu çekti oraya. Karakter çekimdeki onların arasından gol attı. Oha. O da şut çektiği anda top belki gider diye. Belki bir şey yavaşlar, bir şey olur. Gol olmaz diye. Ama öyle bir şey olmadığını tahmin bile edebilir yani. Brawl Stars niye top dursun ki yani? Topu at. Top niye dursun ki ultinde multinde niye, nasıl tutturabileceksin? Nasıl şey ya. Çok saçma bir hareketle adama gol attı. Normalde adam onu atamayacak. Aha, Robotun da canı gözükmüyor. İkisinin de canı gözükmüyor şu anda. Aha. Abi şu Brawl Pass geldi ya. Artık canlarda bir bug oluyor arkadaş. Ne oluyor bilmiyorum ama canlar artık gözükemiyor. Neyse canlar gözükmüyor arkadaşlar hep böyle. Çok sinir bozucu.
Enerji içeceğini son anda kapan Bibi ağlamadı. Brock'tan mükemmel bir fake öldü. Durduracak da Sprout araya <laughs> duvar attı. Ve topu gol attırdı. Tam da onun gideceği yerinde topun da tam da gol olacağını tutturdu ha. Ama iyi tutturdu topa. Top için iyi tutturdu onu. Hatta Daryl için de iyi tutturdu. Hadi. Ölüm. Mortis dibine girdi. Nasıl öldürdün lan Mortis dibine girdiği halde? Öldük. Hani ne sonunda ölecekti. O kadar canın nereye dayanacaktı? Sen de uyuyor. Bunlar şey gidiyor. Bir de sen de oraya gidiyor. Ona da vuruyor, öldürüyor. Hadi bakayım aksesuar. Senden aksesuar cidden gazdayken çok işe yarar da. Yani Poco'nun da aksesuar iş yapar. Hem kendini can basar hem de aksesuar var. Oh, kebap. Ama böyle minik minik can kaldığında basmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü zaten belirli bir süreden sonra o 1000 yerine 1100, 1200, 1300, sonra 1600 falan filan nasıl bir artış oranı varsa bir 100-200 artarak vurmaya başladığı için zaten sıkıntılı. Gazın içinde o kadar beklemeyeceksiniz. Poco'ya ve Pam'le falan. Pam'in zaten TRT'de de dayanamak. Daryl. Hepsini al kesen Daryl. Mavi takım şey oldu Daryl sayesinde. Mortis hepsini uçtu aldı. Prolog bunu kanıtlamak için gol atıyor. Rosa'yı kandırdı ama Rosa bunu yemedi. Ama Gale kurtuldu herhalde. Kim burada yeni takım arkadaşı? Poco. Öldüler lan. Yer değişikliği, hadi bakayım. Orada can basıyor, orada şey yapıyor. Oha. O da öldü. Shelly'yi de öldürebilir mi acaba? Öldürecek herhalde. Evet. Ultisi sayesinde Shelly'yi yavaşlatıp öldürdü. Oha, Jessie'ye bak. Jessie'nin o atışı cidden çok efekt. Ateş efekti cidden çok güzel arkadaşlar ya. Kara Şövalye Jessie'nin. Çünkü bunları kendine çekiyor. Lan hepsi öldü lan. Kim birinci oldu acaba? Oraya şey gizlemiş.
Hadi be, reklam verdi ya. Ben de niye reklam atlaya bakmıyorsam neyse. Aldık gittik vallahi normal şey gibi. Gale atlayayım derken kendi, o yükü alacak derken kendi de gitti düştü. Bu onun önüne atladı da. Aha boyu da atıyor. Boyu da gazın içine atıyor. Onunla kapışsın diye. Öyle ki. Boyu da öldürdü ama Jesse de ölmedi. Yani bu ölmeden bir tane daha atsaydı Jesse ölüyordu. Evet. O işe yarayacak arkadaşlar. O bir işe yarar. Giderken nasıl fırlattı da onu? Neyse arkadaşlar, Gale'in oraya uçmasıyla biz de burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars kanalına abone olabilirsiniz. Ben aboneyim şu anda gördüğünüz gibi. Ama öncesinde benim videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bu video da burada bitmiştir. Dediğim gibi ben kaç kere bu video bitecek dedim, neyse. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.